Politik analizi güçlü öğretmen. Sınıfındayım ve bana bir b**k öğretmez. Kapital okula münü getiren adam. Tribal adama çakala çakalı soran. Çakarak çakmağı güne başlıyorum, var mı haberin? Be güzelim, düzeni yıkıp üzerine çıkıp tepinerek rakı çakıp zerafet mi takı takıp kıçı açıp çivisi çıkan bir şey yok artık, boku çıktı. Sürekli savaş, herkes çok akıllı. Tamam ben de tutmuyorum Tayyip Erdoğan'ı ama aralarında göremiyorum daha akıllısını. Punk dinle sabah, red rap ne bil. Kafasına göre gidiyor çok kopil. iki bin birden beri yok tatilim. Beni etme hip hopçı katili.